Herkese merhaba. YouTube kanalımda fit hamilelik videolarımız devam ediyor. Ee, şu anda bütün trimesterlerde yapılabilecek ama genelde on dördüncü hafta sonrası ikinci ve üçüncü trimesterde yapmanızı önerdiğim bir duruş egzersiz göstereceğim. Lütfen bütün egzersizler öncesinde, yani spor yapmadan önce yoga, pilates, fitness, aerobik doktorunuzdan izin almayı unutmayın. Çünkü her hamile, her hamilelik farklıdır. Evet, matımızın üstündeyiz ya da düz bir zemindeyiz, ayakta, yani düz bir zeminde e, olmaya dikkat edelim. Duruşumuzun adı çok hoş, e, tanrıça, goddess var içinde. E, tanrıça yarı squat. Bazıları buna at pozu da diyor. Ben e, tanrıçalı olan versiyonunu tercih ediyorum. Ayaklarımız yere sağlam bir şekilde basıyor. Omuz genişliğinden biraz daha fazla açıyoruz. Topuklarımız birazcık, ayaklarımız dışarı doğru. Kası açacak bu. Hem üst beden, omurga, sırt, omuzları çalıştıracak, hem bacakları kuvvetlendirecek. Bebeğimizi emzirirken ya da taşırken kollarımızın, sırtımızın, bacaklarımızın kuvvetli olması gerekiyor. Hamilelik sürecinde de e, şimdiden kendimizi buna hazırlıyoruz. E, zaten e, karnımız da büyüdüğü için, kilomuz da arttığı için bacaklarımızın kuvvetli olması zaten bu dönemde de gerekiyor. Evet, kollar yukarıda, sağlam basıyoruz. Nefes alarak bu şekilde tanrıça pozisyonuna geçiyoruz. Burada bir iki nefes bekleyelim. Yavaşça yukarı. Nefes al, nefes ver. Burada bir iki nefes daha bekleyebiliriz. Bacaklar yorulunca yukarı. Bu arada kol, sırt da açılıyor. Bir taşla iki kuş.
Hadi şimdi bir beş nefes bekleyelim burada. Bir, iki, üç, yandı değil mi bacaklar? Dört, beş, yavaş, oh. Dinlendir. Bacaklarımızın kuvvetlenmesi gerekiyor. Tekrar bir iki nefes yüksel. En az yine on on beş nefes yapmanızı, on on beş tekrar yapmanızı tavsiye ederim. Evet ve başlangıç pozisyonuna geldik. Şöyle bir kolları bacakları salladık, rahatlattık. Tanrıçalığı hissettik. Evet, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Fit, güçlü, enerjik, huzurlu, güzel bir hamilelik diliyorum. Hoşça kalın.